Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar mimari facialara bakacağız. Saçma dizaynlara bakacağız ama öyle normal saçmalardan değil. Aşırı anormaller ve komikler yani. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan gelin bakalım, anlayacaksınız. Mesela bir tanesi evin her yerini fayansla döşemiş. Şöyle görüyorsunuz abi, duvarlar bile fayanstan. Böyle iğrenç... Lan kelepçe var lan şurada. Burası ev olduğuna emin misiniz? Tövbe estağfurullah. Mesela açık mutfak dedikleri bu olsa gerek. Yani bildiğin harbi yani açık mutfak. Oğlum fotoğraf o kadar absürt ki. Şop gibi duruyor ama gerçek. 268 nolu kapı yamuk. Artık burası Türkiye değildir büyük ihtimal. Yani yabancı bir yerdir. Manyaklar ya, yamuk koymuşlar. Simetri hastaları delirdi şu anda. Bu adamı illaki görmüşsünüzdür TikTok'ta.
Beni. Kaç kişi yaşarsan yaşa.
Yani para daha kötü nasıl harcanabilir hiç bilmiyorum. Abi eve bakar mısınız? Salona bakar mısınız ya? Berbat ötesi ya. Pasta gibi. Bu fotoğrafa yorum yapamam ben. <laughs> Online mimarlık eğitiminin olası sonuçları. Evet, pencere, kapı falan yamuk. Online eğitim çok kötü. <laughs> Evet, bu tuvalet sayesinde arkadaşlarınızla birlikte sıçabilirsiniz. Hem birbirinizi izlersiniz. Kanka kolay gelsin ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyor olabilirim? Tavandaki lambaların hepsi yamuk ve çok düzensiz. <laughs> Şu anda psikolojim alt üst. Ya bu nasıl bir köprüdür ya? Adamlar köprünün altını yamuk yapmış. Köprü yani şuraya baya bir ağırlık şey yapsa köprü böyle tapalak kutukalak gidecek. Bakın burada merdivenleri çıktıktan sonra ilahi bir güç ile duvardan geçebiliyorsunuz. Kapı içinde kapı, sanki Inception. Bu şey kapısı. Hayallerime açılan kapı. Evet. Yani Alaturka tuvalet deniyordu galiba buna. Alaturka tuvalet. Yani buraya herhalde zıplayarak geçiyorsunuz. Dede bırakacağım mirasını bu nasıl ev? <laughs> Bu ne oğlum, bu ev mi lan? Şato amını. Bu da şey herhalde. Havalandırmayan havalandırma. Broh moment öyle bir andır ki. Şu merdivenlerden çıkıyorsunuz. Şuraya geldiğinizde de karşınıza duvar çıkıyor. Burada da herhalde ilahi güçle geçiyorsunuz. <laughs> Yürüyen merdivenin içinde normal basamaklı merdiven. Biz ne anladık bu yürüyen merdivenden? Yani bu şey gibi. Doğan görünümlü Şahin. Bu ne oğlum? Böyle videolara ben çok gülüyorum ya. Anasını avradını be. İş güvenliğine bakar mısınız? Merdiven üstüne merdiven üstüne merdiven, adam böyle orada çalışıyor. Helal olsun lan. Evet, mantık hatası görüyoruz arkadaşlar burada. Yani yanlış yere yapmışlar. <laughs> İşte kaldırım mühendisi. Ciddi mi lan bu? Arabanın <laughs> tekerleğini, lastiğine çok küçük bir şey takmış. Yerime başkasını koymaya çalışmışsın. Yolun ortasında bir el var ve bayağı büyük bir şey. Çok garip. Oğlum bunlar ciddi olamaz herhalde ya. Ya gerçekten böyle bir yerler var bu arada yani. Shop mop değil. Yani kapının ardında efsanevi bir yolculuk başlıyor herhalde. Evet, yine bir 10'da 10 iş güvenliğiyle karşınızdayız. Aşağıdaki adam yukarıdaki adamı sabit tutmak için ne Boru durduruyor. Aklıma şey geldi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Büyük ihtimal siz de görmediniz. Alaturka tuvaletin üstünde klozet. Of, tarihi eserlik yemin ediyorum ya. Yani bu sadece böyle dışarıdan güzel gözüksün diye yapılmış ya da pencereden böyle. Bak şu pencerede demirlik yok. Buradan buraya atlayabilir. Burada demirlik var. Önce demirliği böyle açmanız gerekiyor. Aşırı güçlü insan açabilir sadece. Atlayabilirsiniz bu şekilde, efsane. Allah çarpsın çok garip. Pencere önüne merdiven. Psikolojimiz bozulacak bizim bir gün. Evet, bu da çocukların oynadığı döndüremeçli oyuncak. İsmini bilmiyorum ama şey var, duvar var. Yani çocuklar dönerken <laughs> bu şey değil mi ya? Gelecekteki güzel günlere bakıyorumdur. Perde takmak için aparat var, ismini unut. Ama pencere yok, duvar var. Bro moment dedirten bir olay. Bu ne oğlum? Gözetleme kulesi herhalde bura. Evet, yine burada arkadaşlar sıçarken, ay pardon, işinizi görürken, lavabo ihtiyacınızı görürken banyo yapabilirsiniz. Duş alabilirsiniz. Ya bebeğim, sıçarken duş almaya bayılıyorum, anlamıyor musun? Mimarın en büyük fantezisi sıçarken duş alabilmekmiş. O yüzden böyle bir şey yaptırmış, yapmış. Ben neden buradayım amık der gibi orada durmuş yani. Oğlum böyle bir saçmalık yok ya. Balkonu yok demesinler diye yapılmış bence. Ya bunu 1000 defa gördük artık. Yukarı böyle ayna yapmışlar. Lavabo ihtiyacınızı karşılarken yan taraftaki adamı görebiliyorsunuz yukarıdan. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bina güçlendirme çalışması. Oğlum baga girmiş. Bu terslikte bir iş var. Ayna yan tarafta, peçetelik aynanın yanında hemen. Burada lamba açma şeyi var. Burada garip bir şey var. Çeşme yamuk yana bakıyor. Tren yolu ama tren geçmiyor. <laughs> Böyle bir hata olamaz ya. Yani hiç mi düşünmüyorlar yaparken, ben anlamıyorum ya. Yine boşa giden bir merdiven böyle herhalde sonsuzluğa gidiyor. Iy, odaya bakın. Yatak odasına bakın, iğrenç. Şaka maka bir ara ülkenin zevki böyleydi bu arada yani, çok eskilerden. Of be, evimden keşke şundan olsa. <laughs> Oğlum bu ne ya? Çiftler için özel tasarlandı. Iy, mutfağa bakın. İğrenç. Bu ne oğlum? Bunu seven var mı cidden? Böyle şeylerden hoşlanan var mı aranızda yani? Yuh varsa da ya. Ben yorum yapamıyorum gerçekten yani. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Yani yorum yapamıyorum. Hiçbir yorum yapamıyorum. Yani siz görüyorsunuz yani. Bakıp geçiyoruz sadece. <laughs> Duşa kabir. Duşakabinin içerisinde priz var. Burada da arkadaşlar alt kata inmek için merdiven çıkıyorsunuz. Böyle bir zeka. Her çıkışın bir inişi var diyelim. Bu mimari faciamızda arkadaşlar belediyenin verdiği aqua hizmeti. İğrenç, ruhum daraldı lan. Bu ne oğlum, kapat şu videoyu ya. Çok psikolojim bozuldu. Nasıl bir mimari facia bunlar ya. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Garip mimari facialar vardı. Gerçekten yani mimarlık bitmiş. Bunları yapan kişiler kör herhalde. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso.